Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Umay'ı biliyorsunuz. Umay'ın kuzenleri geldi. Uzun süredir görüşemiyorduk çünkü birazcık uzak oturuyoruz.
Hira, Hira, Gupse.
Evet, Hira ve Gupse. Şimdi bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar, balon şişirme oyununu oynayacağız.
Evet, benim mavi var bir tane, yeşil var, sarı var, turuncu var.
Evet.
Ben de.
Balonların hepsini şişiren birinci olan bütün balonları patlatacak.
Evet, olur. Evet, çok güzelmiş.
Ay, birinci kazanma yok ama.
<laughs> Hepiniz birincisiniz. Hepiniz birincisiniz. Şişirelim. Şişiren balonları patlatsın. Ama Umay korkuyor balon patlatmaktan. Korkma Umay.
Ben onun yerine patlatırım.
Tamam. Hira patlatsın o zaman.
Ben patlatacağım.
Tamam mı? Şimdi hangi rengi şişirelim? Maviden başlayalım mı?
Mavi, mavi.
Hadi maviden
Mavi.
Turuncu, turuncu.
başlayalım. Maviyi şişirelim.
Turuncu.
Tamam, turuncu olsun.
Oyunumuzun.
Başlayacağız. Ay, çok heyecanlı. 1, 2, 3. <laughs> Fırlatmayın ağzınızdan. <laughs> 1, 2, 3 başla. Hadi. Oo Gupse çok iyisin. Hira sen de iyisin. Hadi bakalım, hadi şişirin şişirin şişirin. Ucunu tut Hira. Gupse. <laughs> Hira patlayacak gibi korkuyorum. Aferin Hira. Patlatıyoruz. Ha, bağlıyor. Tamam, annesi bağlasın. İkinciye geçti bak Umay. Hira ikinciye geçti, çabuk. Çabuk. Bak Hira'nınki burada. Hadi Gupse, hadi yaparsın. Aferin Umay, hadi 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 şişir şişir. Hira galiba sen kazanacaksın. Hadi Umay Gupse, Umay Gupse. <laughs>
Bazı şeyler öyle olmuyor.
Hadi Hira. Pardon pardon Hira, seni tutmuyorum. Gupse ile Umay'ı tutuyorum. Tamam, bağlayabilirsin Gupse, bağlayabilirsin, tamam.
Benimki de tamam.
Hayır, daha şişireceksin sen. Şişir şişir şişir. Gupse ikinciye geç. Sarıya geç, sarı balona geç Gupse. Hı.
Anne, yeter mi?
Bir tane daha şişir, biraz daha şişir. Tamam. Hadi bağlasın yengen.
Benimki doldu.
Tamam. Hadi Hiracığım sen de. Gupse aferin.
Benimki doldu.
Çok güzel. Aferin Umay.
Anne bitti bitti, al al al.
<laughs> Anne yetişemiyor. Hadi ne kaldı? Maviyle yeşil kaldı. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Gupse aferin sana. Aa, bitirdi Gupse. Ben tutayım ben. Ben tutayım. Tamam, ben tuttum. Hadi Hira, hadi Hira. Umay hadi. Kaç balonları kaldı? 2 balonları kaldı.
Anne, anne.
Gupse. Kim bitirdi? Kim bitirdi? Gupse bitirdi. Hayır.
Anne.
Gupse bitirdi. Gupse kazandı. Gupse bitirdi.
Kazanma yok mu? Değil mi?
Şişir hadi, şişir sen de. İkinci kim olacak? Çabuk. Çabuk, ikinci kim olacak? Hadi.
İkinci
Aa, siz de Umay. Oo, Umay fırladı gitti yine ya.
Ver iğneyi ver.
Umay. Umay ya şişirsene. Şişir. Oo, Umay fos çıktın ya. Bak bu en çok Gupse'nin nefesi kuvvetliymiş. Gupse senin ciğerlerin çok sağlammış. Aferin sana. Kim patlatacak? Gupse patlatacak.
Ben değil, ben değil, ben değil.
Gupse yok. Gupse kazandı. Gupse patlatacak. Hadi Gupse patlat bakalım.
Hepsini bana ver. Ben gidiyorum.
Umay korktu gidiyor. <laughs> Umay çok korkuyor balon patlama sesinden. İğneler nerede? Nasıl patlatacağız biz bunu?
Bu şişmiyor.
Allah.
Şişmiyor mu?
Verin bana.
Dikkatli tut iğneyi, dikkatli tut. Dikkatli tut. Gel bakayım bana dön, bana dön Gupse. Ay, bana dön Gupse. Heh. Ay. <laughs> Aferin Gupse. Ay. Ay. <laughs> Aferin.
Ve Hira. Dur. Hira.
Ay, kazanan Gupse oluyor. Aferin Gupse, alkış sana. Hira bak sen kocaman kızsın. Vallahi Umay sen de hiç nefesin kuvvetli değilmiş. Senin de nefesin hiç kuvvetli değilmiş. En güçlü Gupse'ymiş. Alkış Gupse'ye. Alkış, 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 alkış. Aferin.
Buraya gel. Buraya gel.